Bir telefon için şok edici. iki yüz otuz beş dolarlık fiyat mı? Evet, doğru duydunuz. Teknoloji devleri cüzdanınızı boşaltan bin dolarlık amiral gemisi telefonları öne sürerken, Elon Musk Tesla Starlink Pi telefonunu duyurdu ve iki bin yirmi altıda kesinlikle imkansız görünen bir fiyata kitlelere ulaşacak. Ne düşündüğünüzü biliyoruz. Bir servet harcamadan çığır açan o cihazı bekliyordunuz ve abartılı vaatler yüzünden hayal kırıklığına uğramaktan bıktınız. Şüphecilik gerçek. Ancak Elon Musk'ın diğer tüm teknoloji C E O'larından farklı olduğu nokta burası. Geliştirilen herhangi bir teknolojinin amacının insanlığa yardım etmek, insanlara neşe getirmek ve insanlara yardım etmek olması gerektiğini düşünüyorum. Bu sefer bunlar boş sözler değil ve Pi telefonu bunu kanıtladı.
Peki Tesla bunu tam olarak nasıl yapabilir?
Pi telefonu Musk'ın abartmadığını tam olarak nasıl kanıtlayabilir? Önümüzdeki birkaç dakikada Tesla'nın fiyat duvarını nasıl parçaladığını, bu telefonun neden küresel bir teknoloji ayaklanmasına yol açabileceğini ve bunun sizin için ne anlama geldiğini ortaya çıkaracağız. Teknolojinin geleceğinin herkes için erişilebilir olması gerektiğine inanan bir sonraki yüz yirmi üç bin yedi yüz elli dokuz üyemizden biriyseniz, o abone ol düğmesine hafifçe dokunun ve sanki geleceğin kendisine cevap veriyormuşsunuz gibi zili çalın. Sessizliği bozalım. Bir Tesla imkansız. iki yüz otuz beş fiyat noktasına nasıl ulaşabilir? Aklınızı başınızdan alacak rakamlardan bahsedelim. iPhone on altı Pro ödeme için dokuz yüz doksan dokuz ila bin iki yüz dolar talep ediyor. Samsung'un Galaxy S yirmi beş Ultra'sı yaklaşık bin iki yüz doksan dokuz dolara ihtiyaç duyuyor. Google Pixel sekiz A veya OnePlus Nord gibi ortalama orta sınıf telefonlar bile size hala dört yüz ila altı yüz dolara mal oluyor. Ama tam burada çılgınlık başlıyor. Tesla'nın iki yüz otuz beş dolarlık Pi telefonu sadece amiral gemisi telefonların fiyatını düşürmekle kalmıyor. Yaklaşık iki yüz doksan dokuz dolarlık Moto G Power ve yaklaşık iki yüz yetmiş dokuz dolarlık Redmi Note on üç gibi bütçe cihazlarını bile yerle bir ediyor. Elon Musk orta sınıf bir telefonun maliyetinin yarısı olan bir fiyatı nasıl başarıyor? Cevap, geleneksel telefon üreticilerinin basitçe kopyalayamayacağı devrim niteliğindeki üretim stratejilerinde yatıyor. Akıllı telefon endüstrisi, tüketicileri kurutan sinir bozucu bir döngüye saplandı. Dünya yüzeyinin yüzde on beşi hala sıfır hücresel kapsama alanına sahip ve milyarlarca insan en çok iletişime ihtiyaç duydukları anda bağlantısız kalıyor. Pil ömrü, çoğu telefonun hala iki bin on beşteymiş gibi günlük şarj gerektirmesiyle bir duvarla karşılaştı. Bu arada yıldan yıla yapılan iyileştirmeler o kadar önemsiz hale geldi ki yükseltme yapmak kara deliğe para atmak gibi hissettiriyor.
Elon Musk'ın bozmak için yaşadığı durgun endüstri tam da bu tür bir endüstridir ve iki yüz otuz beş dolarlık fiyat noktası
aşırı fiyatlı vasatlığa karşı savaş ilanıdır. Tesla'nın maliyet tasarrufu sağlayan yenilikleri, üretim verimliliğinde bir ustalık sınıfı gibi okunuyor.
Gigafactory operasyonlarıyla kanıtlanmış dikey entegrasyon uzmanlıkları.
Sayısız aracıya güvenen geleneksel telefon üreticilerine kıyasla üretim maliyetlerini yaklaşık yüzde otuz beş oranında azaltır.
Starlink sinerjisi saf bir dehadır.
Çünkü doğrudan uydu bağlantısı, üçüncü taraf taşıyıcılara olan bağımlılığı ortadan
kaldırarak cihaz başına donanım maliyetlerinde elli ila yüz dolar tasarruf sağlar.
Tesla'nın ölçek ekonomileri benzersizdir.
Küresel tedarik zinciri ve devasa üretim kapasitesi hali hazırda yılda iki milyon araç üretmektedir ve
bu da maliyetleri potansiyel olarak yüzde yirmi oranında düşüren toplu bileşen satın alımlarına olanak tanır.
O kadar uygun fiyatlı bir telefon hayal edin ki sanki Elon onu bedavaya veriyormuş gibi hissettiriyor.
Ancak bu bir yardım değil. Sert mühendislik verileriyle desteklenen hesaplanmış bir bozulma.
Pazar penetrasyonu hakkında
Küresel akıllı telefon penetrasyonu iki bin yirmi beşte altı virgül altı milyar kullanıcıya ulaşarak dünya nüfusunun yüzde seksenini temsil ediyor.
Ancak acı gerçek şu ki,
çoğunluğu gelişmekte olan ülkelerde olan iki virgül dokuz milyar insan hala uygun fiyatlı,
yüksek kaliteli akıllı telefonlara erişemiyor.
Elon'un vizyonu bu eşitsizliği bir lazer gibi kesip geçiyor.
Son teknolojiyi yalnızca seçkinler için değil, milyarlarca kişi için erişilebilir kılıyor.
Pi telefonu küresel akıllı telefon pazarının yüzde onunu ele geçirebilir.
iki bin yirmi yediye kadar altı yüz altmış milyon üniteye ulaşabilir ve yüz elli beş milyar dolar gelir elde edebilir.
Teknolojiyi demokratikleştirmek ve birinci sınıf özelliklerin birinci sınıf fiyatlar gerektirmediğini kanıtlamak için bir harekettir. Sadece iki yüz otuz beş dolara mal olsa bir Tesla telefona gerçekten geçer miydiniz?
Ve iki yüz otuz beş dolarlık bir telefonda olması gerektiğine inandığınız tek özellik nedir?
Bunun her şeyi değiştirebileceğine inanıyorsanız aşağıya iki yüz otuz beş dolar yorum yapın.
Ya da hala şüpheciyseniz ama merak ediyorsanız bize bildirmek için yorum yapın ve bir sonraki bölüm için bizi izlemeye devam edin.
iki.
Bu telefonu bir teknoloji devrimi yapan hangi radikal özellikler?
Akıllı telefon zekası hakkında bildiğinizi düşündüğünüz her şeyi unutun çünkü Tesla,
cebinizde yapay zekanın ne anlama geldiğini kelimenin tam anlamıyla yeniden tanımlayan nöral çekirdek sürüm beş çipiyle her sınırı yıktı.
Apple'ın otuz beş milyar transistörlü A on sekiz Pro'suyla karşılaştırıldığında altmış bir milyar transistörden bahsediyoruz.
Ancak burada
tek bir byte internet verisi olmadan milisaniyeler içinde dil çevirisi, yüz ifadesi analizi ve stres tespiti yapan akıl almaz
tam çevrim dışı A I işleme özelliği ortaya çıkıyor.
Bu çip yalnızca bilgileri işlemekle kalmıyor.
Duygularınızı tanıyor ve sesinizde zayıflık veya anormal davranış kalıpları tespit ettiğinde iyi olup olmadığınızı soruyor.
İnsanlık tarihinde gerçek anlamda empati kurma yeteneğine sahip ilk akıllı telefondur. Ve cihazınızı bir araçtan sizi psikolojik düzeyde anlayan akıllı bir arkadaşa dönüştürür.
Ancak güç, dayanıklılık olmadan hiçbir şey ifade etmez.
Tesla, beş dakikada tamamen şarj olan ve cihazınızı on beş yıllık bir kullanım ömrüyle dokuz
günlük kullanım için güçlendiren alüminyum iyon pil devrimiyle pil dünyasını altüst ediyor.
Lityum iyon piller patlayıp feci şekilde bozulurken, alüminyum iyon teknolojisi bu tehlikeleri tamamen ortadan kaldırır. Oyunun kurallarını değiştiren şey bununla sınırlı değil.
Telefonunuzu şarj etmek için güneş ışığını toplayan arka panele yerleştirilmiş Solar Skin nanoteknolojisiyle daha da
sıra dışı hale geliyor
ve iki saatlik çalışma süresi elde etmek için sadece on beş dakika dışarıda kalmanız gerekiyor.
Bu sadece şehir kullanıcıları için uygun değil.
Geleneksel şarj altyapısının bulunmadığı,
istikrarsız elektrik bulunan uzak bölgelerde ve bölgelerde yaşayan milyarlarca insan için hayat değiştirici.
Şimdi iletişimden bahsedelim.
PiPhone.
Işık hızı sınırlamalarını tamamen aşan herhangi bir mesafeden anında iletişim sağlayan kuantum dolanıklık iletişimiyle doludur.
Mevcut güvenlik protokollerini dünün teknolojisi gibi gösteren kuantum anahtar dağıtım şifrelemesi sayesinde her çağrı hacklenemez hale gelir.
Uluslararası Uzay İstasyonu'na sıfır gecikmeli çağrılar yaparken,
bugün anladığımız şekliyle fiziği kelimenin tam anlamıyla bozan indirme hızlarıyla kuantum internete erişeceksiniz.
Bu teknoloji yalnızca iletişimi iyileştirmekle kalmıyor.
Mesafeyi sonsuza dek bir engel olmaktan çıkararak insan bağlantısını da kökten değiştiriyor.
Ve ekrana baktığınızda
bu telefonun neden diğerleriyle rekabet etmediğini anlayacaksınız.
Kendi kategorisini oluşturuyor.
Dahili holografik görüntüleme teknolojisiyle Tesla,
akıllı telefonunuzun ekranını cihazın yüzeyinden on iki inç yukarı uzanan projeksiyonlarla üç boyutlu bir alana dönüştürüyor.
AirTouch arayüz teknolojisi.
Bu hologramları doğal el hareketleriyle kontrol etmenizi sağlarken,
üç boyutlu görüntülü görüşmeler kişinin doğrudan yanınızda oturuyormuş gibi görünmesini sağlıyor.
Artırılmış gerçeklik. Dijital nesneler etrafınızdaki gerçek alanda doğal olarak belirdikçe, hantal gözlükler gerektirmeden kusursuz hale gelir.
Teknik özellikler de oldukça şaşırtıcıdır.
İnç başına sekiz bin piksel ile şu anki telefonların inç başına dört yüz ila beş yüz piksele ulaşmasıyla karşılaştırıldığında
ve geleneksel O L E D ekranlardan yüzde kırk daha az güç tüketen tam üç yüz altmış derece holografik projeksiyon alanları
ve geleneksel ekranlar gibi fiziksel olarak çatlayamayan veya kırılamayan holografik unsurlar.
Her özellik, her atılım Tesla'nın çok sektörlü Ar-Ge motoru tarafından destekleniyor. Yapay zekadan kuantum bilimine ve havacılık sınıfı malzemelere kadar. Bunlar sadece özellikler değil.
Bunlar kanıt.
iki yüz otuz beş doların bir aldatmaca olmadığının kanıtı.
Değer.
Performans ve insan bağlantısında bir devrim.
Hangi özellik aklınızı en çok aldı? Holografik ekran mı?
Duyguları algılayan A I mı?
Yoksa beş dakikalık tam şarj mı? Basit bir eylemle bize bildirin.
Holografik ekran için bir yorum.
Duyguyu algılayan A I için iki yorum.
beş dakikalık tam şarj için üç yorum.
Sırada
uzun zamandır sorduğunuz soruyu yanıtlıyoruz.
Elon Musk'ın Tesla Pi telefonu neden teknoloji hayal kırıklıklarınızın cevabı?
Burada kalın.
Daha da iyi olacak.
Elon Musk'ın Tesla Pi telefonu neden teknoloji hayal kırıklıklarınızın cevabı?
Dürüst olalım.
Günümüzde akıllı telefonlar bir atılımdan çok bir yük gibi hissettiriyor.
Temel işlevler için hayat birikimlerinizi tüketen aşırı pahalı telefonlar.
Tüketicilerin yüzde altmış sekizi amiral gemisi, telefonların gülünç derecede pahalı olduğunu açıkça kabul ediyor.
Ve bu da milyonlarca insanı kira ödemek ile düzgün bir akıllı telefon almak arasında seçim yapmaya zorluyor.
iki yüz otuz beş dolarlık Tesla Pi telefonu bu finansal engeli ortadan kaldırarak
borç batağındaki öğrenciler,
geçinmek için çabalayan serbest çalışanlar ve her kuruşu harcayan aileler için birinci sınıf teknolojiye erişim sağlıyor.
Öncelikle gizlilik ihlali günümüzde bilgi ve iletişimdeki en endişe verici konu haline geldi.
Kullanıcıların yüzde yetmiş dokuzu
rızaları olmadan toplanan ve satılan kişisel verileri üzerinde kontrol sahibi olmak istiyor.
Merkezi olmayan veri sistemlerine sahip Tesla'nın blok zinciri işletim sistemi,
bilgilerinizin gizliliğinizi bir meta gibi gören teknoloji devleri tarafından en yüksek teklifi verene açık artırmayla satılmamasını,
sizin elinizde kilitli kalmasını sağlar.
Her fotoğraf,
her mesaj, her arama.
Geleneksel telefon gizliliğini Times Meydanı'nda günlüğünüzü açık bırakmak gibi
gösteren kriptografik güvenlik sayesinde tamamen sizin kontrolünüz altında kalır.
Sizi sömüren değil, size saygı duyan bir telefon hayal edin.
Tesla'nın temel tasarım felsefesidir. Bağlantı sorunları her gün milyonlarca kişiyi rahatsız ediyor ve kırsal alanların yüzde kırkı,
konuşmanın ortasında aramaları kesen ve cihazınızı pencereden atmak isteyene kadar videoları ön belleğe alan güvenilmez internetten muzdarip.
Tesla'nın Starlink entegrasyonu.
İster uzak dağlarda yürüyüş yapıyor olun,
ister geleneksel operatörlerin yıllar önce vazgeçtiği bölgelerde yaşıyor olun,
telefonunuzu kristal netliğinde bağlantılar sağlayan bir iletişim merkezine dönüştürüyor.
Hayat sizi nereye götürürse götürsün.
Önemli aramaları mahveden veya en çok ihtiyaç duyduğunuzda kritik bilgilere
erişmenizi engelleyen ölü bölgeler olmadan bağlantıda kalabilseydiniz ne olurdu?
Bir telefonu.
Karasal sınırlamaları tamamen aşan uydu teknolojisiyle bu rüyayı somut bir gerçeğe dönüştürüyor.
Akıllı telefon endüstrisi akıl almaz derecede sıkıcı hale geldi.
Tüketicilerin yüzde altmış beşi yeni telefonların sıfır heyecan veya çekicilik yaratan geri dönüştürülmüş çöp gibi hissettirdiğini kabul ediyor.
Rakipler aynı yorgun tasarımları mikroskobik iyileştirmelerle tekrarlarken,
Tesla'nın Pi telefonu üç boyutlu arayüzler ve düşüncelerinize ve duygularınıza yanıt
veren sinirsel kontroller yansıtan holografik ekranlar aracılığıyla yenilik çığlığı atıyor.
Telefonunuzun zihninizin bir uzantısı haline geldiği ve dijital gerçekliği fiziksel alana
yansıttığı bir bilim kurgu dünyasında yaşayabileceğiniz halde neden uyku getiren teknolojiyle yetinesiniz ki?
Akıllı telefonların başarabileceklerinin tamamen yeniden hayal edilmesidir.
Bu hayal kırıklıkları
Geleneksel üreticilerin gerçek sorunları çözmektense kâr marjlarına öncelik vermesi nedeniyle kullanıcıları onlarca yıldır rahatsız ediyor.
Tesla akıllı telefon tasarımına en baştan başlayarak
İnsanların cihazlarından nefret etmelerine neden olan her bir sorun noktasını
belirleyerek ve şimdiye kadar imkansız görünen mühendislik çözümleri üreterek yaklaştı.
Ancak bunun küresel bir teknolojik devrimi nasıl tetikleyeceğiyle ilgili en şok edici açıklama henüz önümüzde.
Ve size diğer tüm üreticilerin neden yok olma seviyesinde bir olayla karşı karşıya olduğunu tam olarak gösterecek.
Ve dürüst olmak gerekirse,
Size iki yüz otuz beş dolara bu kadar çok yenilik sunan başka bir marka var mı?
Bunun oyunu değiştirdiğine inanıyorsanız,
aşağıya Tesla kazandı yorumunu yapın ve nedenini bize bildirin.
dört. Pi telefonu küresel bir teknoloji ayaklanmasına nasıl yol açacak?
Küresel bir teknoloji ayaklanması bir basın bülteniyle başlamaz.
Dijital devrimden dışlanan insanların aniden anahtarları almasıyla başlar.
Ve Tesla Starlink Pi telefonu tam olarak bunu sağlar.
iki bin yirmi altıya kadar dünyanın beş G kapsamının yüzde doksan beşine ulaşması öngörülüyor. Ancak iki virgül beş milyar insan hala uygun fiyatlı geniş bant erişiminden yoksun olacak.
İnsanlığın yaklaşık üçte birinin dijital sessizlikte yaşadığı anlamına geliyor.
Elon Musk
on sekiz bin Starlink uydusuyla bu duvarı yıkmak üzere ve dağların tepelerinden mega kentlere bağlantıyı garantiliyor.
Bu arada
kullanıcıların yüzde altmış beşi sözde inovasyonun durağanlaşması nedeniyle yeni akıllı telefonlardan sıkıldığını söylüyor.
iki bin yirmi altı sadece bir lansman yılı değil.
Musk'ın rehavete nükleer bomba attığı yıl. Peki patlama bölgesinde kimler var?
Apple ve Samsung.
Pazarın yüzde kırk sekizini elinde tutan ancak bir krizle karşı karşıya olan iki dev.
Kullanıcıların yüzde yetmiş beşi alternatifler istediğini söylüyor.
Neden mi? Çünkü geri dönüştürülmüş tasarımlardan,
sürekli gizlilik ihlallerinden ve yeni hissettirmeyen telefonlar için bin dolardan fazla ödemeleri istenmesinden bıktılar.
Fütüristik özelliklerle dolu ve fiyatı sadece iki yüz otuz beş dolar olan Pi telefonuna girin.
Analistler,
bu tür yıkıcı fiyatlandırmanın Tesla'yı iki bin otuz yılına kadar yüzde otuz pazar payına
çıkarabileceğini ve mobil ekonomide beş yüz milyar dolarlık bir değişimi tetikleyebileceğini öne sürüyor.
Kendinize sorun.
Elon iki yüz otuz beş dolara özgürlük sunarken neden bin dört yüz dolarlık bir iPhone için yalvarıyorsunuz?
Ancak gerçek devrim sadece teknoloji devlerini tahttan indirmekle ilgili değil.
Geride bırakılan milyarlarca insanı ayağa kaldırmakla ilgili.
Bir düşünün.
Dünya çapında üç yüz milyon çocuk hala çevrim içi eğitime erişemiyor. Şimdi her birinin yüksek hızlı uydu interneti, anında çeviri ve duyguya duyarlı yapay zeka sunan bir cihaz tuttuğunu hayal edin.
Sahra altı Afrika'daki çiftçilerin gerçek zamanlı piyasa fiyatlarına eriştiğini hayal edin.
Ya da Filipinler'deki bir sokak satıcısının envanteri sesli komutla yönettiğini hayal edin.
Bu sadece bir telefon değil.
Hayalperestler.
Asiler, ezilenler ve aniden ceplerinde bir süper bilgisayar tutanlar dahil üç milyar insan için bir güç çarpanı.
Ayaklanma.
iki bin yirmi altıda başlıyor ve her büyük teknoloji şirketi
ulaşımı elektriklendiren ve uzayı fetheden adamı hafife aldığınızda neler olacağını öğrenmek üzere.
Soru. Bunun her şeyi değiştirip değiştirmeyeceği değil.
Soru.
Devrimin bir parçası olup olmayacağınız ya da tarihin kendini yeniden yazmasını kenardan izleyip izlemeyeceğiniz.
iki yüz otuz beş dolarlık Tesla Starlink Pi telefonunun ardındaki gerçek bir aldatmaca değil.
Bilim kurgu değil. Ancak teknoloji eşitsizliğini ezmek,
endüstri rehavetini yok etmek ve yeni nesil gücü sıradan insanların eline vermek için gerçek bir cihaz üretildi.
Elon Musk sadece bir telefon duyurmadı.
Aynı zamanda küresel bir teknoloji ayaklanmasının fitilini ateşledi.
Ve artçı şoklar daha yeni başlıyor.
Eğer gelecek için biraz olsun heyecan hissetmenize sebep olduysa,
aşağıya Tesla Pi telefonu yorumunu yazın.
Ve manşetler yetişmeden önce eğrinin önünde kalmak istiyorsanız,
o abone ol düğmesine hafifçe dokunun ve zili çalın.
Sanki geleceğin kilidini açıyormuşsunuz gibi.
yüz yirmi üç bin yedi yüz elli dokuz aboneye doğru hızla ilerliyoruz.
Ve sizin de bu yolculuğun bir parçası olmanızı istiyoruz.